Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan yeni görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağından sizler için aktarıyorum. Dizimizin yeni bölümünden görüntüler geldi. Seyran görüyorsunuz. Dizimizin Ferit'i yeni bölümde fazla olaylar olacak arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel görüntülerimiz gelecek, gelmekte olacak. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla da yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Harika bir bölüm geliyor. Güzel bir bölüm olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar.